Abiler ve amcalar hepsi kadınlardan tek bir şey isteyip duruyor. Kaçtığım iyi olmuş. Tatlıları getiren de oydu sanırım. Ne yaptığını sanıyor? Affedersin. Aman tanrım. Benim yerimi almaya çalışıyorsun demek. Peki canım, iyi biri gibi davranıp bana tatlı ikram ediyordun öyle değil mi? Ve de bir şeyler çalıyorsun. Sana dersini vereyim de gör. Neden üst kata çıkıyor ki? Su deposunu mu çalacak yoksa? Bir bakayım. Ne yapıyorsun peki burada?
Bana kalkmış doğruyla yanlış arasındaki farkı öğretmeye çalışıyorsun. Düğünüme geldin ve kocamı benden çaldın. Benim yerime geçtin. Hayallerimi yıktın ve hayatımı mahvettin. Bütün bunların suçlusu sensin. Ve şimdi bunu kendi hayatınla ödeyeceksin Guddan.
Hayır, dur, ne yapıyorsun sen? Akşat'ta evlenmediğin için gerçekten çok mutlu olman gerekiyor. Bence artık güvendesin, öyle düşünmelisin. Yani bu güzel bir şey. Ben de mutlu değilim zaten. Ondan kurtulacak olmama da seviniyorum. Gerçekten bak dur. Yapma lütfen, yalvarıyorum. Akşat! Neden bu kadar çok konuşuyorum sence? Bir şansım olabilsin diye senin dikkatini dağıtmaya çalışıyordum, o kadar. Başka bir şey değil. Sence bu çok mu kolay? Bunu düşünebilmek için çok zeki olman gerekiyor. Dünya hiçbir işe yaramadığımı söyleyip duruyor. Bak artık işler tersine döndü. Şimdi ne yapacaksın söyle bakalım bana. Söylesene. Ne yapacaksın söyle. Ah!
Guddan, insanlar çok haklı. Sen hiçbir işe yaramazsın ve bugün kendi hayatını bile kurtaramayacaksın sen. Öldükten sonra Eyci karısına olan sözünü tutmak için benimle evlenecek. Bunu hak ediyorum. Hakkımı elimden alamazsın. Bugün ne olursa olsun seni öldüreceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.